Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a giriyoruz. Gördüğünüze göre hesabımda 27 tane karakterim var. Bu kadar karakterim yok. Ve sizle bir oyun oynayalım. Gördüğünüze göre şu an bir oyuna girdim. Oyunda birinci olmaya çalışacağım. Ama birinci de olamayabilirim. Dostluk maçı oynamıyorum. Dostluk maçı oynasaydım üstüne bot 1, bot 2 falan çıkardı. Arkadaşlar emin olun ki botlarla oynamıyorum. Botlarla oynasaydım hepsi band alırdı. Ondan ben ölsem oyunum biterdi arkadaşlar. Benim takım arkadaşımın da adı var zaten. Arkadaşlar öleceğim. Ölme. Tamam Cin sen onu al. Ben sonra senin takım arkadaşı böyle alayım. Kekçi kalsan şunun nasıl bir ismin varsa artık. Arkadaşlar şu an saldırıyorum. Aha aha aha. Bakalım takım sayısı 4 oldu arkadaşlar ve saldır. Arkadaşlar hemen şu adam da öldü. Hesaplaşma kimle ama? Arkadaşlar bu olmamalı, bu olmamalı, bu olmamalı. Arkadaşlar ikinci olduk. Vallahi ikinci olmamız biraz kötü oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta birkaç el oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar gördüğünüz göre 15 binim. Ben rengimi böyle yaptım. Bir kere adımı değiştirdim. Adım süper oyuncuydu arkadaşlar eskiden. Mr. Penguin'i bir deneyelim mi? Deneyelim bence. Arkadaşlar Mr. Penguin biraz güçsüz bir karakter. Arkadaşlar. Bir seviyeyken güçsüz ama zaten. Bunun bir de aksesuarı aşırı güçlü arkadaşlar. Yardımcısını böyle büyütüyor arkadaşlar. Ben olduğu için arkadaşlar başka bir hesabımda Mr. P tabii ki o hesabım normal değil. Takıldı biraz. Tabii ki o hesabım normal değil, hileli arkadaşlar. Onu da sizlerle bir gün göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar yani göstermeye çalışırım. Elimden geldiğince göstereceğim arkadaşlar. Mr. P'yi denedik. Şimdi arkadaşlar gördüğünüze göre hiçbir arkadaşım yok. Gerçi bu kadar arkadaşım var ama kulübümü değiştirmiyor tabii ki. Arkadaşlar bakın şöyle Dynamite'de girelim bir. Umarım arkadaşlar sağ salim yani birinci oluruz. Bakalım olabilecek miyiz? Sanmıyorum ama zaten 15.000 kupa olmak bu kadar kolay değil aslında arkadaşlar. Bunu bir yıl mı ne oynadım arkadaşlar. Ve vallahi yazdan beri oynuyorum bu oyunu. Ancak bu kadar elde edebildim arkadaşlar. Yani elde edebildiğim kadar bu kadar. Çok da fazla bir şey değil arkadaşlar ya. Oyunun birincileri kaç tane yaptı arkadaşlar? Benim yaptığıma bakın yani. Hiç büyük sayılmıyor. Amca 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 amca. Bu büyük terbiyelik. Çekil arkadaşlar, yardım. Tamam. Ölmedim. Burasında aha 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 aha. Saldırıya uğradım. Saldırıya uğradım, öldüm. Kaç. Adamlar benim takım arkadaşı öldürmeye kararlı arkadaşlar. Şu şöyle şunu bir öldürsün bir güzel. Arkadaşlar gördüğünüze göre şu an mis gibi de herkesi temizliyorlar. Bir bölde adamlar yedilik oldu orada Mort. Mort orada arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunda tek yapmam gereken bir şey var, saklanmak Mort. Süper güç açıldı. Öldüm arkadaşlar. Biz güzel saldırı kurayım dedim. Ya adamlara doğru gidiyor bu arkadaşlar ya. Tamam, ikinci olduk arkadaşlar. Güzel. Tabii ki arkadaşlar bu bir şey değiştirmiyor. Oo güzel, kupam da çok. 1600. Arkadaşlar Mortis'le mi oynayayım? Jesse'yle mi? Tik'le mi? Kimle oynayayım? Bu kötü kulüp ben biraz güzel oynadım ama biraz yani arkadaşlar. Yani çok da güzel oynadığımı sanmıyorum ama Rico'yla oynamaya çalışacağım.
Şu an güzel gidiyoruz ama elenebiliriz her an. Mesela öldüm. Benim takım arkadaşı da robota ölecek sanırsam. Al El Primo gelsin. Geldi El Primo, öldür şimdi. El Primo gelme. Benim takım arkadaşı burada ölüyor. Benim takım arkadaşı El Primo'yu öldürdü. Yedilik yok artık. Yok artık, benim takım arkadaşı yedik El Primo'yu öldürdü. Tamam. Bir arkadaş olalım. Şu an arkadaşlar hala 5 takım var. Benim takım arkadaşı bayağı güçlü. Alalım. 9 Jack geliyor benim takım arkadaş. Takım arkadaşım. Ben öldüm an benim takım arkadaşı tabii ki. Robot sana gelmiyordu takım arkadaşı ya. 7 tane şey vardı orada valla. Arkadaşlar benim takım arkadaşı ona rağmen aldı. Arkadaşlar ve takım arkadaşım beni beklemeden alacaktın. Aha. Benim takım arkadaşı tabii ki acımadı. Arkadaşlar bu öldü, bu öldü, bu öldü. Beni hafife alma Brock. Beni hafife alma. Öyle hop benim taraftan geçeceğim diye bir şey yok. Saldır şunlara. Takım arkadaşı 20'liksin. Sen önden. Takım arkadaşım öldü, yine ikinci olduk. Arkadaşlar şu an domuz binici Carol'ı aldım. Şu an arkadaşlar oyunu yine başladım. 5 oyunda bitiririz herhalde. Adamla ikimiz böyle birbirimizi öldürürüz. Elendik. Bu oyun çok kısa sürdü.
Arkadaşlar yine gittim. Arada konuşmamazlığım olabilir ama arkadaşlar onu boş verin, siz videoya odaklanın. Valla %100 arkadaşlar güçlü bir hesap olduğu belli. Her yerden. Arkadaşlar %100 demem yanlışlıkla dedim %100. Bilmiyorum %100 dememi. Bir öldürdüm ama Jackie'yi öldüremedim. Biraz daha vurup canımı çoğaltıp mı gitseydim acaba ya? Arkadaşlar şu an yani <laughs> gerildim biraz. <laughs> Arkadaşlar böyle de bitersin işin. Burada da tabii ki canım azaldı. Canım çok fazla azaldı. Arkadaşlar Carol'ın biraz süper gücü azalmış gibi arkadaşlar. Hızı. Bir git, bir git, bir git, bir git. Sana şimdi uğraşamayacağım. Bir. Ay canım azaldı. Vurdu sanırsam, vurmadı. Bu zaten bot olmuş. Benim takım arkadaşlarım B'ye dalmakla hata yaptı. Arkadaşlar şimdi hiçbiriyle baş edemeyeceğim için tabii ki kaçıyorum. Tek bildiğim şey kaçmak. Bobby git, Bobby git, Bobby git, Bobby git, Bobby git. Bobby git'ten anlamıyor musun? Benim takım arkadaşı öldü, yavaşladım. Böyle de eğleniriz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da. Yarın görüşürüz. Bay bay.